Bu senin. Açsana. Benimle evlenir misin? Eşim olmanı istiyorum. Cevap vermedin.
Canım benim. Nişanlandık mı şimdi?
Seni seviyorum bir tanem.
Canım, henüz eşin değilim.
Nişanlıma sarılamayacak mıyım?
Evlenmeden, ailemin izni olmadan böyle.
Anladım.
Biliyorsun ben geleneklerine bağlı biriyim. Dünürcülere kahve sunmaktan, kırmızı kurdeleye kadar her şey olsun isterim.
Söylerim dayıma, geliriz size. Zaten o da seni merak ediyor.
Olmaz öyle şey. Aklını başına al Serkan Bey. İş yerimde hizmetli de olsa başörtülü birini istemiyorum. Bunlar karşısında ne kadar kararlı olursak o kadar başarılı oluruz. Ödün vermemek lazım. Derhal çıkışını verin.
Efendim, yeğeniniz Sarp Bey geldi.
Gelsin.
Bir saniye bekle lütfen. Geliyorum ben hemen.
Tamam.
Dayıcığım, merhaba.
Hoş geldin Sarp. Geç otur.
Sana bir sürprizim var. Evleneceğim kızla tanıştırmak istiyorum.
Öyle mi?
Hı hı.
Ne duruyorsun, getirsene.
Hemen getiriyorum.
Hadi.
Pınar. Sevgilim. Gel. Dayıcığım. Pınar. Dayım Aytuğ İlmen.
Merhaba efendim.
Dayıcığım bir şey söylemedin.
Arkadaşının başında bir problem mi var?
Ne gibi dayı?
Saçları falan mı dökülmüş? Saçını bağlıyor da.
Yok dayı, öyle şey olur mu? Pınar inancı gereği örtünüyor.
Saçma.
Ben gideyim.
Pınar! Pınar dur! Dayı! Söylediğin laf mı yani şimdi?
Bu muydu öve öve bitiremediğin kız?
Evet o. Dayı, benim için dünyanın en iyi kızı o.
Yazıklar olsun sana.
Pınar! Sevgilim!
Örümcek gibi sarmışlar her yanı. Bilinçli bir hareket bu. Aileme kadar girmeye çalışıyorlar.
Babama senden bahsettim. Bu akşam yemeğe bekliyorlar seni.
Beni mi?
Evet, önce seninle, daha sonra da ailenle tanışmak istiyorlar. Aa, hemen asma suratını. Tamam, babam biraz sert adamdır ama adam yediğini de görmedim hiç.
Vay, bizi görmez oldu artık Hafız.
Selamun aleyküm Hafız.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm mü? Hafız mı? O neydi öyle ya? Kim bu tip?
Ya bir tanıdık işte, boş ver.
Neyse, geliyorsun değil mi akşama?
Hı.
İşte geldik.
Güzel ev.
Güzeldir evet. Hadi gel. George, ne haber yavrum? <laughs> Şımarık seni.
Onunla evlenmene karşıyım. Koskoca İstanbul'da bula bula o kara Fatma'yı mı buldun?
Dayı, nişanlıma kara Fatma diyemezsin. Lütfen sözünü geri al. Yapma dayı. Lütfen rica ediyorum.
Ben dayın olarak ailemize örümcek kafalı bir kara Fatma'nın girmesini istemiyorum.
Dayı kafan çok gerilerde kalmış. Şablonlarla işliyor kafan. Biraz tarafsız bakmayı başarsan kimsenin türbanı mürbanı sorun ettiği yok. Ne takmayı ne de takmamayı. Sadece sen ve senin gibi 3-5 insan. Hepsi bu. Elinize de bir şey geçeceği yok bu düşmanlıktan. Hem senin aşağıladığın insanların çoğu senden kat kat hoşgörülü dayı. Bu ayrımcı kafanın Türkiye'ye ne faydası var?
Sen de onlardan olmuşsun anlaşılan. Hem dilin uzamış. O kara Fatma senin aklını başından almış.
Dayı, lütfen bir daha sevdiğim kıza kara Fatma dersen...
Durun Tanrı aşkına. Ne yapıyorsunuz siz?
Senin kara Fatma dediğin kız Türkiye'de herkesin girmek için can attığı üniversiteye birincilikle girdi. Bu mu kara Fatmalık? Bilmiyorsan artık öğren. Dünya değişiyor dayı. Babam öldüğü için seni baba bildim geldim. Yüreğimi açtım. Ama sen bu çağda yaşamıyorsun. Sen zihnindeki kara Fatmaları temizle artık dayı. Temizle lütfen.
Defol.
Tamam Sarp.
Defol. Bir daha da bu eve gelme.
Sakin ol.
O nişanlını da asla bu eve getirme. Hiçbir başörtülü kadın giremez benim villama. Oo, hoş geldin.
Yine ne oluyor sana babacığım?
Ya bu kuzenim beni çıldırtacak. Türbanlı bir kızla evlenmek istiyormuş. Düşünebiliyor musun kızım? Ailemize bir kara Fatma sokacak.
Babacığım misafirimiz var.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kızımızın okuldan arkadaşı.
Özür dilerim delikanlı, geldiğinizi fark etmedim.
Rica ederim efendim.
Tanıştırayım. Annem Nermin İlmen ve de babam Aytuğ İlmen.
Memnun oldum.
Bu da Davut.
Davut? Davut ismini severim. Belli ki seni de seveceğim delikanlı.
Pınar, sevgilim, seni çok seviyorum. Yok bir şey. İçimden geldi. Bilmeni istedim. Seni çok seviyorum. Aşkımıza kimse mani olamayacak canım. Bunu bilmeni isterim. Görüşürüz.
Ha ne diyordum? Bu çağda bu kafa diyordum. Başlarını örte örte beyinlerini de örtmeye başladılar kızcağızların. Gelişmemiş zavallı insanlara dönüştürdüler. Ama bu yasak çok yerinde uygulanıyor.
Belki sadece inançları için örtenler de vardır aralarında.
İnançmış. Bu çağda böyle bir inanç olur mu ya? Neden örtüyordu annelerimiz başlarını? Güneşten korunmak için. Şapka niyetine yani.
Çok doğru. Ben sokakta görmeye bile tahammül edemiyorum. Gencecik kızlar bir de.
Sezin bu kadar ısrar etmezse Türkiye'de okutmazdım onu. Basit insanların arasında.
Abartma baba.
Abartmıyorum. Fakir fukara çocuğu gibi devlet üniversitesinde okuyorsun. Saçma bence.
Allah Allah. Hiç bu kadar gecikmezdi. Nerede kaldı acaba?
Ne dersin delikanlı? Haklı değil miyim?
Haklısınız. Burada ineyim. Zahmet oldu sana.
Ne zahmeti. Hem hangi semtte oturduğunu öğrenmek istedim.
Buralarda. İyi geceler.
E nasıl buldun bizimkileri? Söylesene.
İyi.
Hep diken üstündeymişsin gibi geldi bana.
Kolay değil. Ailenle tanıştım.
Babamı duydun. Bir dahaki sefere anneni de bekliyoruz.
Sezin, baban kuzenini...
Babam öyledir. Takmış bir kere başörtülüleri. Babamı o kadar sert zannetme. Sadece örtünmeye karşıdır. Davut, sende dindarlık falan var mı?
Yok canım.
Arkadaşların hafız diyorlar ya sana.
Alakası yok.
Sözlüğe baktım. Kur'an-ı Kerim'i ezbere bilen demekmiş hafız.
Öğrenmiş oldum ben de. İyi geceler.
İyi geceler.
Davut, geldin mi yavrum? Nerede kaldın? Telefonla da cevap veren olmadı.
Ders çalışıyorduk anne.
Sofrada kaldı ortada. Isıtayım mı yemeği?
Yok anne, aç değilim.
Yavrum, nem var senin? Yüzün asık.
Yok bir şey.
Kaç zamandır namazı niyazı da boşladın güzel yavrum. Bir derdin var senin.
Yok bir şey.
Yoksa o güzel kız mı üzüyor yavrumu? Söyle bana.
Yok anne, yok bir şey. Niye laftan anlamıyorsun?
Davut.
Özür dilerim anneciğim. Anne bak ne diyeceğim.
Söyle.
Bu mahalleden taşınalım.
Sen ne diyorsun oğlum?
Sıkıldım bu evden, bu mahalleden. Çok eski.
Yavrum, sen burada doğdun. Ben bu eve gelin geldim. Hatıralarımız var. Nasıl taşınırız?
Çok eski mahalle. Her yerde camiler, medreseler.
Oğlum, herkes böyle bir semtte oturmak istiyor. Her yer tarihi eser.
Eski dedim ya. Mesela ne bileyim, Nişantaşı'na, Etiler'e taşınsak.
Kız mı söyledi sana?
Yok, ben diyorum. Gidelim buradan. Bu evle dükkanı satarsak en iyisinden bir villa alırız.
Villa mı? Sen neler diyorsun Davud'um? Bizim neyimize villa? Hem dükkanı asla satamayız. Onun kirasıyla geçiniyoruz. Bu evi satamayız. Bizim evimiz.
O zaman böcek gibi çürüyelim burada.
Davut? Davut? Ne oluyor bu çocuğa?
Davut oğlum, yatsıdan sonra cemiyetimiz var.
Başka birini bulsanız.
Gelirim demiştin.
Yarın imtihanım var. Cami hocasından rica edin. Hem o daha iyi okur.
Peki.
Kur'an'ı öğreneceğin yer burası oğlum.
Efendim efendim?
Hafız olacaksın. Allah'ın kitabını ezberleyeceksin. Küçük hafız olacaksın.
Hafız?
Kur'an'ı baştan sona ezberleyene hafız denir oğlum. Sen de öğreneceksin.
Aklımda tutamam o kadar şeyi.
Allah yardım eder oğlum.
Öğretmenim Allah mı olacak benim?
Evet, Kur'an'ı o gönderdi. Öğrenmek isteyene öğreten de odur. Allah zihin açıklığı verir oğlum. Merak etme. Hafız olunca babanın annenin arkasından okuyacaksın değil mi?
Evet.
Öleceğiz oğlum. Sen de bizi mezara koyacaksın. Susadığında nasıl su içmek istersen mezardakiler de öyle susuzluk çekerler. Kur'an okunursa susuzlukları geçer. Mutlu olurlar.
Babam annem susuz bırakır mıyım ben hiç?
<laughs> Zamanımızın Mecnun'u geliyor. Bu böyle giderse kafayı yer vallahi.
Oho, bizimki iyice uçmuş ya.
Yengemizden başka kimseyi görmez oldu.
Aşkın gözünün kör olduğu doğruymuş.
Hı hı.
Selam sabah da vermiyorsun Hafız. Ne o? Sınıf mı atladın yoksa? Teşvikiye kafelerinde görmüşler seni koçum. <laughs> Adını söyleyemediğin kahvelerden içiyormuşsun. <laughs>
Yok ya, olur mu öyle şey?
Anlat bize hikayeni. Düğün ne zaman? Nikah şekerini ne zaman yiyeceğiz?
Şaka mı şimdi bu? Ben bu kızı seviyorum. Deliler gibi, çılgınlar gibi seviyorum.
Desene, Mecnun'un adı çıkmış. Aşık-ı Sadık Menem diyorsun. Bunu zaten biliyoruz, başka?
Dün evlerine gittim. Babasıyla tanıştım.
İlerleme var yani. Umutsuz vaka olmaktan çıkmış.
Başka bir dünyanın insanları.
Duvara çarptın yani.
Hem de nasıl. Babasının takıntısı var. Başörtülüleri öcü gibi görüyor. Annem. Biliyorsunuz başörtülü ya.
Ha. Şu mesele.
Şimdi de benim ailemle tanışmak istiyorlar.
Ben sana bir şey diyeyim mi Hafız? Yalan ağacı çürütmez ama insanı çürütür. Sen bu kıza yalan söyledin değil mi? Ne dedin? Allah bilir zenci olduğunu, Kur'an hafızlığını gizledin.
Hafız ben sana ne diyeyim? Bu iş olmaz Davut'um. Yol yakınken ayrıl sen bu kızdan. Bir araya gelemezsiniz. Dünya görüşünüz farklı. Yani o batı, sen doğu.
Söylemesi kolay. Aşığım abi. Aşığım, anladın mı? Of. O da bana aşık.
İyi de oluru yok mu bu işin? Orta yerde buluşun.
Davut.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.